Geldiniz. Bu videoda bilgisayar ekranlarında görüntü nasıl oluşuyor? En temelinden başlayarak yazılımdan donanıma kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu şekilde bizim bir ekranımız olsun. Şu şekilde bir ekranımız. Şu şey bacağı. Şurada da kafası insanın, gözü. Bu şekilde şu gözüyle ekrana bakıyor. Şöyle. Saç da kıvırcık olsun. Bu şekilde insanımız ekrana bakıyor arkadaşlar. Ekranın görüntü nasıl oluşuyor bu düz şeyde, ondan bahsedeceğim. Ekranın arka planında red, green, blue dediğimiz 3 tane LED için konuşuyorum. Red, green, blue dediğimiz 3 tane film vardır arkadaşlar. Biri kırmızı, biri sarı, biri işte pardon, biri kırmızı, biri yeşil, biri mavi. Bu üçün arkasından gelen ışık oranlarına göre, ışık şiddetlerine göre burada LED'ler vardır. Işık şiddetlerine göre ekranımızda renkler oluşur, pikseller oluşur. Şimdi pikselleri şu şekilde gösterebilirim ben size. Bu şurada şöyle dursun. Pikselleri şu şekilde gösterebilirim. Yazılım boyutuna kadar ineceğim bunun nasıl oluştuğunu. Şu şekilde pikseller var. Ekranın çözünürlüğünü bu pikseller belirler. Mesela bunu 1680'e 1050 bir ekran olduğunu düşünelim. 1680 tane böyle, 1050 tane böyle piksel olduğunu düşünelim. Şimdi bunların her biri siyah beyaz bir ekran olsa siyah 1 verisine tekabül eder. Beyaz 0 verisine, siyah 1 verisine, beyaz 0 verisine. Bir tane gülen yüz yaptığımda mesela buraya şöyle çok olmadı. Ekranım kısıtlıydı. O yüzden bu kadar oldu. Şunları gözleri diye düşünün. Şu dördünü. Şunu da ağzı diye düşünün.
Şöyle bir gülen yüz yaptım buraya. İşte şunlar bir verisine tekabül gelir. Şunlar sıfır verisine. Ama bu ekran renkli. Renkli olduğu için burada arkasından gelen her bir ışık şiddetinin hegzadesimal olarak karşılığı vardır. Yani 1, 0, 1, 1, 0. Bu belirli bir renk koduna işaret eder. Mesela renk kodları da burada 0 ile 1, 2 renk var. 256 bit dediğimde daha fazla renk olacak. Değil mi arkadaşlar? 256 tane renk olacak diyelim. Örnek veriyorum. Yani burada hex olarak şu seçenekte 256 tane renk olacak. Şimdi bu şekilde her bir hex kodu makine dilinde buraya iletilir. Buraya elektrik sinyali olarak iletilir bunların hepsi. 1 0 1 1 0 demek bir sinyal var, 0 sinyal yok. Bir sinyal var, bir sinyal var, 0 sinyal yok. Sinyalin varlığı ve yokluğu da şu şekilde iletilir. 5 volt bir VT grafiği ele alalım. Sinyal varsa 5 volt, yoksa 0 volt. Varsa 5 volt VT grafiğinde, yoksa 0 volt. Bu şekilde her bir pikselin hex ya da makine dili karşılığı bu şekilde VT grafiği olarak LED'lere iletilir. LED'ler de ona göre bunu buradaki şu an ben ilettiğim şey analog değil, dijital veri olarak ilettim. Bunu analog veri olarak da iletebilirim. Ya da analog veriye daha sonra çevirebilirim. Analog veri olarak iletirsem de bu şekilde iletirim. Onu analog dijital sinyal farkını anlattığım videomda anlattım. Onu bir izlemeniz gerekiyor burayı anlamanız için. Analog olarak iletirsem de bunu direkt 1 0 1 1 0 gibi bu şekilde iletmek yerine analog veri olarak iletirim. Belli bir değerde iletmiş olurum. Bu şekilde de iletebilirim. Daha sonra ilettiğim bu veri bu bilgisayar kısmında da şu şekilde gözükür. 1 0 1 1 0 bilgisayar kısmında belki ekranda bir yazı yazacağım. İşte belirli bir yazılım kütüphanesinde hangi kütüphane olabilir? Mesela NXP'nin D4D GUI Graphic User Interface kütüphanesinde işte yazılım dili olarak şöyle şöyle bir şeyler yazdım.
Şu ekranın 10. pikselinden 20. pikseline ya her şeyin komut olduğunu düşünün. Yazılımda her şey komuttur. 10. pikselinden 20. pikseline kadar siyah olsun. 20. pikselinden 80. pikseline kadar işte mavi olsun. Şu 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 renk kodunu alsın diye iletiyorum ben bu komutları veriyorum. Bu komutlar arka planda kütüphaneler yardımıyla sadece resimleri sürükle bıraka kadar indirgeniyor. Yani bizim için çok kolay bir şey. Aslında biz masa üstünde bir resmi alıp sürükleyip bırakıyoruz. O arka planda bu komutlara çevriliyor. Bu komutlar arka planda 1-0 verisine çevriliyor. Bu 1-0 verisi elektronik anlamda dijital ve analog sinyallere çevriliyor. O ekranın filmlerine iletiyor. Filmleri de ışık şiddetine göre red, green, blue ledlerden bizim karşımıza görsel veri olarak çıkıyor. Aslında ekranda görüntü oluşturmak çok kolay. Ve bunun şöyle tehlikeleri de var. Deepfake denilen bir teknoloji var biliyorsunuz. Şimdi ben bir kamerayla fotoğraf çektiğimde onu ekranda görebiliyorum. Değil mi arkadaşlar? Çözünürlüğü gerçek hayat kadar yüksek olmasa da görebiliyorum. Ama böyle bir fotoğrafı çekmeden de yapay zeka yardımıyla bunu piksellerde oluşturmam mümkün değil mi? Tahmin yardımıyla. Çünkü yapay zeka nedir? Bir sonraki adımı tahmin etmektedir. Şuradaki pikseli bulur, sonra diğerlerini tahmin eder. Diğerlerini tahmin eder. Bu şekilde bizim referans fotoğrafımızdan bize benzer bir görüntü yapıp bizim olmayan bir görüntümüzü olmayan bir yerde, olmayan bir şekilde gerçekleştirebilir. Seste de gene aynı şekildedir. Seste de piksel yoktur. Analog sinyaller vardır. O analog sinyallere göre ses şiddeti artar, azalır ve ses dalgaları oluşur. Ona göre işte hoparlörden olmayan bir konuşmayı gerçekmiş gibi gösterebilirsiniz. Bunlar yapılabilir. Ama konumuzu dağıtmak istemiyorum. Bu deepfake teknolojisini merak edenler araştırabilir. Geleceğin siber güvenlik açığıdır ve mutlaka çözüm gerektiren bir şeydir. Bunun çözümünde ancak ben eğitim sistemi içerisine iyilik ve ahlak bilimi, etik biliminin eklenerek çözüleceğini düşünüyorum. Yani liselerde, üniversitelerde, ilkokullarda öğrencilerin iyilik, ahlak ve etik dersi alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu andaki eğitim sistemi sadece para kazanmaya odaklı gidiyor. Çünkü ekonomik olarak insanlar yerlerde şu an, farkında olduğunuz gibi çoğu yerde. Ve bu durum etiğin ortadan kalkmasına, sosyal çürümeye yol açıyor. Bunun önüne geçebilmek için de etik ve ahlak bilimini eğitim bilimine nasıl sokabiliriz? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bir LCD LED ekranın nasıl çalıştığını anlamışsınızdır.
Kendinize çok iyi bakın. Temel mantığıyla çok temel anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Tabii ki daha detaylı olduğu noktalar var. Ama en temel mantığıyla bu şekilde görüntü oluşuyor. Kendinize iyi bakın.